Evet değerli izleyicilerimiz, Artvin'e gelmek için, Yusufeli'ne gelmek için günleri saydım. Türkiye'de doğada, suyun başında, altmış beş yaşında, patates elinde, silahı belinde. Hasan Aydın dediler ki ormanda taşın üstünde yatay döneri, kimine göre cağ kebabı, kimine göre de çağan kebabını keser dediler. Hasan abi gel başına bakalım abicim benim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi iyi yere tezgah açmışsın.
Burası tek kalenin tezgah yeri.
Öyle mi?
Evet. Kendi
Odun ne odunu?
odunlar doğadan gelen şu derenin getirdiği odunlardan burada vardı.
Evet.
Onları topladık. Biz de şey yapıyoruz.
Yaptın. Peki bunu sen mi yapıyorsun, aşağıdakiler mi?
Yani ben de yaparım buna. Ta Yusufeli'nde dizdirmiştiler. Ben burada kesiyorum.
Hı. Getirdin yaptın.
Getir arkadaşlar getir.
Sever misin bu işi?
Yani boş kaldığım zamanı eskiden beri komşunun bir tekesi, bir e, koyunu, bir şey olduğu zaman toplanırdık. üç beş kişi böyle döner vururduk veya giderdik ormanlara, afiyetle yerdik ama şimdi yaş ilerledi. Artık bize biraz dokunuyor.
Yanaş abi. Yanaş Hasan abi. Evet abi. Doldur bakalım abi. Demlik var ya, normalde porselen demlikmiş ama karara karara kara demlik olacak. Doğru mu?
Bu orman şey doğada özelliği, doğanın özelliği bu.
Eyvallah. Getir abi onu da. Dök abi, bir çay içelim. Artvin Yusufeli'nde kendimizden geçelim değerli dostlarımız.
Yusufeli'nin tek kale.
Evet, Tekkale Köyü ısrarla söylüyorlar. Tekkale Köyü'ndeyiz. Artvin Yusufeli'deyiz.
Yusufeli buraya koyulması, karalaştırıldığı zamanı bu tek kalenin dere kapı dediğimiz yerde baktım ki resmi bir minibüsle, Artvin plakalı minibüsle beş altı kişi gelmişler, bir şeye bakıyorlar böyle, durdum. Hoş gelmişsin, nereye bakıyorsunuz dedim. Dediler ki suyun temizliğinde oturuyoruz. Su da baharın böyle zibil götürüyor. Dedim ki bu suyun mu dedim. Hani doğanın getirdiği kirlilik. Evet. Dediler ki bu yörenin en temiz suyu budur.
Bu.
Buradan giden bu su. Yani bizim aradığımız kirlilik bu değil dediler. Bunu istediğiniz yerden eli iç, içebilirsiniz de şu anda Yusufeli'ne giden bu alttan Yusufeli'nin içme suyu gidiyor.
İçme suyu mu gidiyor? Eyvallah. Yusufeli'nin içme suyu da değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi taşların arasından, tertemiz çamların arasından, dağların arasından geliyor.
Doğada
Ablalar afiyet olsun. Vay ablam, nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi.
Sen nazar değmesin diye boncuk takmışsın.
He ya öyle oldu.
Sen de kaç abla. Kaç. Kaç. Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi şükür.
Ne yapıyorsun? Bir taraftan patates.
Abi he, bir taraftan patates, bir taraftan kebap.
bir şeyini geçti.
Abi patates çok güzelmiş gerçekten.
Yayınlayın.
Yo yo.
Abla kilo almıyorsun değil mi inşallah?
Yo yo.
Alın
Ha?
Biz öyle yeriz ki hiç kilo almaz ondan.
göz nuru.
Sofrayı kurmuşsun.
Sofrayı kurduk, kuranlara sağ olsunlar, kuranlar kurdular.
Ölmüşlerin canına değsin.
Ta, afiyet olsun.
Değerli dostlar, şimdi orada kebap var da bizim nasibimize de bu düştü.
Aynen öyle.
Ah.
Ben nasıl ki yok.
Ha, bu da bizim nasip.
Oraya çekeceğim.
Dur daha. Elleri bol, gönülleri bol ama en güzel yanları ne biliyor musun? Ha bu bayrakları. Artvin, Yusufeli. Bu bayrağı yan bakanın gözünü çıkartır, gözünü. Kalkmışlar iki bin rakıma bile ay yıldızlı bayrağı dikmişler. Allah'ın izniyle vatan millet bayrak sevdalısılar. Değerli dostlar, rakım bin yedi yüz, hava bedava, kebap bedava, çay bedava, üstüne soğuk su bedava.
Tabii Evet.
Bulmuşsun yeri be. İyi yere tezgah açmışsın, aşağısı sıcak, serin yere kaçmışsın. Doğru mu?
Öyle, öyle oldu biraz.
Yani kurmuşsun buraya tahtadan oluğu, almışsın. Köyün adı neydi?
Tekkale köyü.
Tekkale köyünde soluğu, doğru mu abi?
Öyle oldu.
Saçları ağartmışsın, yüreğini karartmışsın.
Bir de
Niye böyle oldun be abi? İç bakayım abi, kendine gel.
bu yüreğimizi <coughs>
Nasıl?
ben bu memlekette doğdum. Ama çok küçük yaşta bu memleketi terk ettim. on beş yaşında.
Şimdi geri döndün.
Yurt dışında, yurt dışındayım.
Herkes aslına döner.
Yorgunluğu, ha yorgunluğu yok Fransa'da.
Nerede dedim? Belçikalı mı? Fransalı. Olaylara Fransız kalmışsın. Sen gideli buralar yetim kaldı.
Biraz öyle oldu.
Geldin aslına döndün.
Yok bizim
Ocağın başında hem yandın hem söndün.
biz hiçbir zaman için Türk biz hiçbir zaman eh,
Geldin soğuk suyunu içtin, kendinden geçtin. Benimle laf yarışı yapma. Gel benimle barışı yap abi.
biz Türklüğümüzü hiç kaybetmedik ki, gönlümüzü kaybedemedik.
Su iç, su. Yo ona ben bir şey demem. Estağfurullah abi, ona demedim ben yani. Biz senin yokluğunu burada aradık.
Eyvallah.
Şunu tut bakayım abi.
Eyvallah.
Bir de ben içeyim değerli dostlar. Suyu çok methettiler. Suyumuzun adı ne?
Buna Veli'nin Pınarı derler.
Veli'nin Pınarı.
Evet.
Bizim orada olsaydı Pınaru derlerdi. Yani uyla söylüyorlar.
Ya, Pınarı.
Vela, Veli abinin miymiş bu?
Allah Allah. Bu Veli abinin.
Rahmetli Veli abinin.
Ha, öyle de oluyor.
Yaşıyor mu?
Yok, yaşamıyorum maalesef.
Evet değerli dostlar. Yiğidin iyisine deli derler. Hayırseverin iyisine, hocanın iyisine de veli derler. Veli abi yaptığı bu hayırdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Mekanı cennet olsun, su gibi aziz olsun diyoruz.
Ama bunu benim elime verdiniz, sizin mesleğinizi çalırsam şaşırmayın yani.
Çal bakayım, yap bir mani. Kolay zannediyorsun, hadi.
<laughs> Yok, biz <laughs> değil mi?
Ya öyle gülmeye benzemez. Suyun başına oturup.
Değil mi?
He, nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Ha, su, su içmeye benzemiyor yani.
He, açmışsın evin önüne kuyu. He?
Oy maşallah.
Ya ya maşallah diyoruz.
Maşallah la. Laf çıkıyor ağızdan değil mi?
Eyvallah, bir de bardaktan içelim. Türkü var ya, çardaktan gel çardaktan suyu içeceksin. Veli'nin pınarında bardaktan değerli dostlar. Evet. Şimdi yaylaya çıkıyorum.
Değerli
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.